Erkek aslan kralsa dişiler patronun anasıdır. Erkek aslanlar günün çoğunu götlerini yayarak geçirir. Dişiler avlanır, yavrulara bakar, ortalığı toparlar. Erkek ne yapar? Av bittiğinde gelir, "Hadi lan ver eti" deyip en güzel parçayı mideye indirir. Yani kral falan değil, bildiğin beleşçi. Günde yirmi saat uyuyan koca göt tüylü. Aslan dediğin hayvanın işi gücü uyumak. Günde yirmi saat uyur. Geri kalan dört saatte ya kavga eder ya da çiftleşir. Kısaca yemek, uyumak, seks. Tam bir hayatın amına koyayım felsefesi. Bir kükreme sekiz kilometre öteden tırsma garantili. Aslan bir kükredi mi sekiz kilometre öteden duyuluyor. Antiloplar "Allah kahretsin, yine bu götler geldi" diye panik moduna girer. Erkek aslan da bu kükremeyle hava atar. "Burası benim mahallem, gelmeyin amına koyayım." Dişi aslanlar tam fıstık, günde kırk kez çiftleşiyor. Kızışma döneminde dişi aslanlar günde yirmi kırk kez çiftleşir. Üstelik tek erkekle değil, kim varsa sıraya girer. Erkekler birbirine girer, "Lan sıra bende, siktir git abi, ben daha bitirmedim." Kavga, dövüş, ortalık karışır. Erkek aslan yavruları katleder. Yeni bir erkek sürüyü ele geçirdi mi, eski liderin yavrularını teker teker öldürür. Niye? Çünkü dişiler yeniden kızışsın ve kendi soyunu devam ettirsin diye. Resmen, "Senin çocukların mı, sikerim onları" modunda. Diğer kediler yalnız, aslanlar mafya gibi. Kaplan, leopar tek başına takılırken aslanlar çete gibi yaşar. Ama o sürüdeki dram, oyunlar, ihanetler, yalan dolan. Resmen Netflix dizisi çıkar. Yelesi kabaran erkek karizma kasar. Aslan dünyasında dişiler en çok kimin yelesi havalıysa ona gider. Kabarık ve koyu yele eşittir "abi bu kesin yatakta efsanedir" algısı. O yüzden erkekler yelesine iyi bakar. Bad hair day yok. Ne diyorsun? Bu kral dedikleri hayvanlar aslında biraz salak, biraz şerefsiz, biraz da efsane değil mi?